Günaydın, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere Sueda bize 4-5 günlüğüne kalmaya geliyor. Şu an havaalanındayız. Onu almaya geldik Tuğba ile birlikte. Çok heyecanlıyım çünkü üniversiteden ilk defa bir arkadaşım bize geliyor. Yani yaşadığım yeri görecek. Zaten Sueda geçen sene Muğla'ya gelmiş. Hatta Köyceğiz'e gelmiş. Ama unutmuş yani, ona her yeri tanıtacağım ve 5 gün böyle çok güzel vakit geçireceğiz. Size de bu 5 günün 2 gününü vloglayayım istedim. Bir bugünü bir de belki yarını vloglarım. Bugün amacımız evde durmak. Evde bir kahvaltı yapacağız. Havuza gireceğiz. Akşam da kordona inip vakit geçireceğiz. Bir de yuvarlak çaya yemeğe gideriz diye düşündük annemlerle. Yarın da büyük ihtimal tekneyle açılırız. Neyse göreceğiz. Çok heyecanlıyım. Şu an Sueda'yı bekliyoruz yani. Küçükken kuzenlerimin üniversiteden arkadaşları geldiklerinde çok mutlu olurum böyle. Ne kadar güzel arkadaşlıkları var işte geliyorlar falan diye. Ama şimdi benim de ilk defa bir arkadaşım gelecek ve yani çok heyecanlıyım. Neyse öyle. Çok konuştum. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar biz eve geldik. Sueda da geldi. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi oturup sohbet edeceğiz. Sonra kahve içeceğiz. Biz Elif'le, Elif cheesecake yaptı. Ben de Starbucks kurabiyesi yapmıştım. Öyle. Çok mutluyum şu anda. <laughs> Sueda da çok mutlu.
Evet, çok heyecanlıyım.
Öyle. Evet. Bugün evdeyiz. Havuza falan gireriz diye düşündük. Akşam da yuvarlak çaya yemeğe gideceğiz. Öyle. Size ara ara çekerim. Evet arkadaşlar, cheesecake'imizi aldık, kahvemizi yaptık. Şimdi sohbet ederekten.
Mükemmel Elif Turan yaptı.
Cookie'lerimiz de var, doğru. Elif al gel. Cookie'ler dolapta olduğu için birazcık ısınması gerekiyordu. Şöyle bunları ben yaptım, Starbucks cookie'si ve gerçekten yıllardır bu tarifi yapıyoruz, çok seviyoruz. Lezzeti Aşk YouTube kanalından yapıyoruz hep.
Ay kendini övüp beni övmemesi.
Elif'in yaptığı cheesecake zaten mükemmel. Elif limonlu cheesecake ile ünlü. Ufak Tefek Cinayetler'de Merve'nin cheesecake ile ünlü olduğu gibi.
Merve'ninki frambuazlıysa benimki de limonlu.
Aynen. Elif'in çeyizini çıkarttık. Görüyorsunuz. Şunu kendisi yapmış. Yani hangi insan evladı kendisine oje yapar?
Ben eczacı babası. <laughs>
Gerçekten Elif'in çeyizi. Şu anda oje seçiyorum. Ben oje değiştireceğim. Tırnaklarım uzadı da güzel gözüksün diye. Uzun dediğim tırnağa bak. İnsanların kısa dediği tırnak gerçekten. Şu anda şöyle bir renk seçtim. Bunu sürüyorum. Ve Sueda'yı Clarissa in the Class diye bizim ve sizin de çok bildiğiniz, ben çok bahsediyorum. Ona benzettik ve aşırı vibe aynı. Türkiye şubesi gibi bir şey.
Merak ediyorum.
<laughs> Kadir Has Üniversitesi kampüs turu kalmış. Tuğba'nın YKS sonuçları açıklandı biliyorsunuz ki.
Bahçeşehir veya Bilgi.
Bahçeşehir veya Bilgi Üniversitesi'ne gidecek mimarlıkta inşallah.
İnşallah.
Öyle birazcık dün okul turu araştırmıştık. Onlar kalmış YouTube'da.
Neydi ya?
Şu anda oje sürüp keyif yapıyoruz.
Tamam.
Birazdan da şöyle ben bir köyü göstereceğim. Hem annemi pazara götüreceğiz.
Biraz böyle salla.
Terlikle köy gezmeye gidiyoruz. Gerçekten favori aktivitemiz ara ara şoka gelip şoku gezmek. Şoku Alpro'nun küçük yarım litrelik sütleri gelmiş, yulaf sütlü. Ona bakacağım. İnşallah vardır. İstanbul'da varmış. Kızlar almış ama umarım buraya da gelmiştir.
Bence yok. Ama bir Beyaz var, bir de İstanbul'daki şok var.
Bilmiyoruz, göreceğiz. Şu anda Sueda'yı köy turu yaptırıyorum. <laughs> Pazara geldik. İlk önce şoka gittik.
Evet.
Şu an pazardayız. Yani iki tane tezgahlı pazar. <laughs> Şimdi evet, bir çok yakın zaten, köyde ne kadar uzak olabilir de.
Ve hepsi her yer birbirine çok yakın.
Çok sıcak. Bayağı sıcak bu arada.
Yani aşırı durduğum yerde şu an yandığımı hissediyorum.
Evet.
Hava yakıyor.
Evet. Tamam.
Ayarları kilo alacak. Şoka uğrayacak. Buradan aşağı gidiyor.
Geliyor yani. Hı.
Ama bu su daha çok sulamak için kesiyorlar.
Hı hı. O kadar kötü çektin ki.
Bahçelere veriyorlar. Hep.
Anladım. Ama suyu acayip soğuktu. Ayağımızı soktu.
Mısır tarlası.
To flame.
25 Temmuz 2 Ağustos'ta açılıyormuş.
Beğendi mi Sueda küçücük köyümüzü?
Evet. Çok tatlı bir yer.
Evet. Akşam da Köyceğiz'e ineceğiz.
Hey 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 hey.
Arkadaşlar şu anda ojelerimi yeniledim bu arada.
Ben dedim o da bizde.
O sırada da yaklaşık bir saattir Sueda ile birlikte benim hatıra kutuma bakıyoruz.
Artık gözükebilirim.
Bir şey diyeceğim.
Ve o kadar çok şey oldum ki yani eskilere gittik ki böyle eskileri yad ettik. Sueda'ya bütün geçmişimi döktüm. Hepsi olmasa da. Çok güzeldi. Çok mutluyum şu an. Yani mutlu değil de böyle eski mutluydum.
Benim de hatıra kutumu
Ne oldu?
benim de hatıra kutumu açsak o kadar şey çıkar.
Bana bak.
Bir gün hatıra kutunu açıp açtığım video çek ama ha çekmiş miydim?
Çekmiştim bu arada. Hı hı, öyle bir videom var.
Bir şey diyeceğim.
Hatıra kutumu açalım diye bir videom var arkadaşlar.
Ben de öyle çekeyim bari YouTube açınca.
Çek.
Arkadaşlar herkes neden mezun?
Bir şey diyeceğim. Lastik toka lazım bana.
Ha evet. Tuğba'nın YKS açıklanacak çoğu arkadaşı mezuna bırakıyor şu anda.
Evet arkadaşlar yani bilmiyorum. Kolay gelsin hepinize. Herkes şey yapıyor işte. Mezuna kalacağım, mezuna kalacağım diyor ama bence şu tercih tarihleri açıklandığında herkes bir yerlere yerleşmeye çalışacak.
Bence de ve yerleşmeye çalışma da bilir. Bilmiyorum ya. Herkesin kendi hayatı ama Tuğba.
Bence de. Evet kendi hayatım ama ikinci mezuna kalamam.
İkinci mezun olmaz canım.
İkinci mezun çok riskli. Artık yaşımız mesela düşüyor, anladın mı?
İkinci mezun zor.
Ben iyi yaptım bence ilk yılıma göre.
Çevrene göre iyi yaptın bu arada.
Evet yani.
Çevrene göre iyi yaptın. Öyle diyelim.
Yoksa kötü yani. <laughs> Ama ben böyle bekliyordum zaten.
Yani söyleyecek misin?
Söyleyeyim mi?
Söyle ya. O kadar insanlar
Of arkadaşlar ben size söylüyorum. En kötü 200 bin diyordum.
En iyi de 150 bine girerim diyordum. 150 bine girerim diye dua ediyordum. 134 bin geldi.
Evet.
O yüzden mutluyum. İstediğim bölüme girebiliyorum.
Evet.
Çok şükür. Mimarlık istiyorum zaten biliyorsunuz. Gerisini zaten Tuğçe ile İstanbul'da çekeriz.
Hallederiz. Sueda da geldi. Sueda, seninle alakalı bu video hiç yoksun.
Evet ya.
Tamam, geliyor.
<laughs> Neyse, hatıra kutuma baktık benim. Ne düşünüyorsun?
Ben gideyim. Ya.
İnsan, ben o kadar şiirsel bir insanmışım ki her yerden bir şiir çıkıyor, bir metin çıkıyor.
Evet.
Bir şeyler yazmışım. Bir de çok arkadaş kazığı. <laughs>
<laughs> Hepsi teker teker önümüze döküldü.
Asla. Hiç değişmemiş, full arkadaş kazığı. Neyse.
Yani geçmiş yıllara gitmek çok güzel ama.
Evet ama biraz da acıklı.
Evet, ben olmasa ağlarmış. <laughs>
<laughs> Evet öyle dedi. Çünkü yani çok duygusal bir insanmışım. Bir de kendimi çok seviyormuşum arkadaşlar.
Evet.
Yani soru defteri yapmışım, tamam mı? Sorulara şey yazmışım. Canım bir dahakine dikkat et. Kuzum bir dahakine güzelim yazmışım kendime. Seni seviyorum, sen yaparsın. O kadar çok kendime böyle hitap etmişim ki. Neyse, bir ara kendimi sevmiyordum ama şu an seviyorum. Lisedeyken bir ara sevmiyordum kendimi. Şu an seviyorum.
Ve çok çalışkanmış.
Evet abi.
Başarıların daim olsun.
Gerçekten aşırı 7. sınıfta bile soru defteri yapmışım. Hangi insan yapıyor bunu ya?
Evet. Gerçekten.
7. sınıfta soru defteri diye bir kavram yoktu hayatımızda. Ben üretmişim bence.
Soru bankası çözmeyi bilmiyorduk biz. Siz burada <laughs> Şaka tabii ki, o kadar da değil de yani her şey çok baştaydı.
Nasıl?
YKS olmadan tıp kazanıp psikiyatrist mi? <laughs>
Psikiyatrist olmak istiyormuşum. Bir şey, mimar olmak istiyormuşum bir ara o 7. sınıfta. Sonra 9. sınıfta tıp okuyup psikiyatrist olacakmışım. Ne ara eczacılığa kaydı aklım, hiçbir fikrim yok.
Evet. Arada bir şey daha vardı sanki.
Astronotluk vardı da onu bir yere yazmamışım. Bir ara aşırı diyet. 11. sınıf boyunca diyetisyen istiyordum bu arada.
Zaten bir ara herkes astronot olmak istemiş.
Evet. Bu arada bu kulak belirginleştirici önerelim size.
<laughs> Ben bunu bütün dünyaya duyurdum.
<laughs> Memnun musun?
Artık Urban'ın bana sponsor olması gerekiyor.
Evet.
Herkese bunu atıyorum. Bunun linkini atıyorum. Fotoğrafını atıyorum. Artık Urban'dan harekete geçmesi.
Sana artık karşılaşınlar şu ürünü masrafını Sueda'ya.
<laughs> Ya bu kaçıncı kutum bilmiyorum yani.
Nasıl yapıyor ki yani? Oil in cream.
Ya şimdi var olan şeyi, hayır köpük kadar sert değil.
Yumuşak mı yapıyor yoksa sert mi yapıyor? He.
Ve o gün boyu yani şöyle yine bozuluyor. Şimdi bozulmuyor değil de.
Bu arada şu an bozuluyor değil de hani kabarmış sadece saçın.
Evet ama bugün çok yani çok, evet.
Sen sabah bunu yaptın mı? Sen sabahın köründe kalkıp bunu mu yaptın?
Banyoya girdim.
Evet, şu anda Yuvarlakçay'a geldik. Biz Botanik Garden'a geliyoruz hep. Yine oraya geldik.
Bir daha basma yana.
Sonra ikimiz de çizgili giydik.
Evet, ben bugün bunu fark ettim ama söylemeyi unuttum.
Evet.
Değil mi anne?
Fotoğraf atalım.
Dedik şimdi fotoğraf çekineceğiz. Salıncağa falan gireceğiz. Çok güzel ya. Ben yuvarlak şeyi çok seviyorum. Gerçekten Köyceğiz'e gelirseniz bir gün gezmeye kesinlikle yuvarlak şeye gelin. Botanic Garden da çok güzel. Öneririm burayı. Şimdi sallanacağız.
Böyle salıncak sallanırken bile güzel.
<laughs> Elif çekil oradan. İkisi de çizgili giymiş bir de.
İkiz gibi gözüküyor. Sueda da büyük ihtimal şu an kalp krizi geçiriyor.
Suratını merak ediyorum.
Hayır ya.
Evet arkadaşlar biz nişana hazırlandık. Biraz Sueda ablayla ablam hazırlanıyor. Ben hazırım.
Bu far çok güzel.
Hangisi o?
Sephora'nın sürülebilir farı. Aşırı güzel duruyor bence.
Bayağı güzel. Ben onu sürmüştüm mezuniyette.
Evet. Ben de Ipsum Network'ünde bunu sürmüştüm. Çok güzel arkadaşlar. Yani far süremiyorsanız bence parasına değiyor ve çok güzel bir far. Böyle simli, hafif bir şey bırakıyor. Bayağı da uzun.
Evet arkadaşlar deneyimledim ben, gayet güzel bir far.
Evet.
Gerçekten güzel bir far. Ben şöyle pembe bir elbise giydim.
Oldu mu? Çok az sürdüm böyle ben. Bir parıltı versin diye.
Güzel. Ben hiçbir şey yapmadım.
Cebinde ne kaldıysa hata etme, dön artık üzülecek martılar.
Dostlar biz şimdi nişan alanına doğru ilerliyoruz. Arabada babam park yeri buldu ama ben bulamadım. Onun için geriye park ettim. Öyle. Heyecanlıyım, Sueda aile üyelerimle tanışıyor.
Gerçekten. Yeni gelin gibiyim ya.
Aile. <laughs> Yeni gelin, gelin gibi bugün herkesle tanışacak.
Daha ister misin su? Abi. <laughs> Hadi anlattığımız. Bütün mimiklerini...
Poz verin.
Geçen yılki gibi asla değildi.
Evet, şimdi arkadaşlar McBeer'a kahve içmeye geldik.
Hadi toplan.
Nişandaydık. Böyle sade bir nişan olarak sürdü zaten. Ay gözlük takıyorum. Gözlük oldu mu ya abi? Araba kullanırken gözlük takıyorum da ondan gözlüğü unutmuşum.
Oldu, niye olmasın ki?
Gözlük takmayı normalde sevmiyorum. Bir böyle, bir de böyle bakın.
Babam yönetici olarak gözüküyor ya şirket.
Neyse, şimdi McBeer'dayız. Tuğba ile Elif'in en sevdiği kafe. Benimki en sevdiğim büyük ihtimalle Flamingo. Ama Tuğba ile Elif burayı daha çok seviyor. Şimdi çilekli limonatamızı aldık. Gölün kenarında keyif yapacağız.
Bir de net kaç
Arkadaşlar kuzenim Yasin sayısaldan girdi sınava. <laughs> Bakın gerçekten sene boyunca sıfır çalıştı. Sıfır. Full oyun snap'e attı. Full. Ve sıfır çalışmayla 700 bine girmiş. 700 bin.
Ben başardım bunu arkadaşlar.
<laughs> TYT'si 900 bin. Yani 200 bin çekmiş AYT'si. 2,5 netle AYT 200 bin çekmiş. Yani hiç çalışmadan 700 bine girmek bence gerçekten büyük bir başarı.
Bir şey söylemek istiyorum. Hiç beklenilmeyeni yaptım bu arada.
Evet.
Kendimle gurur duyuyorum.
Biz Yasin'den bu arada 1,5 milyon falan bekliyorduk.
2 milyon gelir diyorduk yani.
2 milyon, 1,5 milyon bekliyorduk. Dün 12'de kalktı, aradık. 700 bine girmişim diyor. Yani
Bir de Tuğba ama sonuçlar açıklanmış.
<laughs> aynen. Yani hiç beklemediğiniz anda olabilir her şey. Çalışmayın, boş verin.
Çalışmayın, bırakın oyun oynayın. Gezin, tozun. Benim gibi yaparsınız büyük ihtimalle.
Evet, araba snapleri, oyun snapleri 700 bin garanti.
Yapar. İşe yarıyor onlar da ya. <laughs> Hesaplıyor falan böyle.
Burada fındık ağzı kahve, kül oldum yandım yani. Ay, su, toprak, güneş, hava ve yıldızlar adını haykırır derler.
Günaydın. Dur bir. Günaydın arkadaşlar. Sueda'ya benim mükemmel smoothie tarifimden hazırladım. Şimdi biraz YouTube izleyip hemen evden çıkacağız.
Hayır. Bu Sueda ablanın.
Artık yalanlarla, senden kalanlarla.
Bildiğin kader yani.
Evet.
Ve bir hafta önce mi ne?
Need to confess, I told you a lie.
Evet, ikinci güne hepiniz hoş geldiniz. Şu an Elif de karşıda ama gözükmüyor şu anda. Onu da birazdan size gösteririm. Şu anda biz tekneye geldik. Bugün tekne turu yapacağız. Denizde bol bol yüzeceğiz.
Evet.
Temiz koylarda. Bedri Rahmi koyuna gitmeyi düşünüyoruz şu anda ama daha konuşmadık. Dünü değerlendirecek olursak eğer. Dün aşırı yoğun bir gündü, değil mi?
Evet, çok yoğundu.
Evet. Yani
Dün sen nişanda falan çektin mi? McBeer'da. Çek.
McBeer'de çektim de nişanda çekmedim. Dün nişana bile gittik yani, bir akrabamızın nişanına.
Ama fotoğraf çektin sen.
Fotoğraf çektim. Yani Sueda dedi ki her günümüz böyle.
Sueda abla o kadar dolu dolu bir gün yaşadı ki 3 gün yaşadım hissettim. Gerçekten.
Geldiğinden itibaren 3 gün yaşamımız kadar aktivite yaptık.
Evet.
Yuvarlakçaya falan gittik. Bugün de full teknedeyiz. Denize gireceğiz inşallah.
Evet.
Öyle. Saçımı açayım. Esiyor ama şu anda.
O evet.
Az önceki sıcaklık yok.
Baksana saçma.
Evet. Çok sıcaktı az önce ama şu an tekneyle hareket ettiğimiz için esiyor. Ve kalabalık değil deniz. Mutluyuz. Evet, geldik koya.
100 güneş kremi var mı?
Bedri Rahmi'ye geldik.
Bende var 100 güneş kremi.
Böyle Bedri Rahmi çok kullanıldığı için birazcık pis deniz. Yani pis dedim, üstünde birkaç şey var. Onun dışında temiz. Şimdi denize gireceğiz.
Yoksa su yeşili yine.
Küpelerimi çıkartmayacağım çünkü çelik kararmaz dedi kadın. Test edeceğiz. <laughs> Öyle.
O kadın doğruyu söylüyor. Onu
Bence de doğru söylüyor. Çok güzel. Biz o kadını çok seviyoruz.
Onu yeni açıyorum. Ama inşallah.
Evet, yemeğimiz hazır dostlar. Tavuk sote, pilav, ayran, ay Rus salatası ve domates salatası. Sersem oldum da denize girerken. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi Türk kahvelerimizi aldık. Bir yandan hala Maxton Hall konuşuyoruz. Yani James bir atlatamamış Sueda ile Tuğba.
James.
Az önceden beri James de James diye anlatıyorlar.
Bir de Daemon.
Bir de Daemon House of Dragon'da.
Evet. Damon Targaryen.
O ikisi izliyor da ben izlemedim. Belki başlarım ben de. Game of Thrones'un devam dizisi biliyorsunuz. Neyse, akşam da Sueda hiç böyle romantik komedi falan izlememiş. Sadece romantik.
La La Land romantik komedi. Trajedi La La Land.
Bence sevdiğin tüm erkekleri izlemeliyiz.
La La Land trajedi ya.
Akşam böyle romantik bir şey izleyeceğiz. Aşk olan bir şey izleyeceğiz. Artık komedi mi olur, trajedi mi olur bakacağız.
Crazy Stupid Love da izleyebiliriz.
Aynen. Böyle çünkü yani biz bütün hepsini bitirmiş ve 3-4 kere izlemiş insanlar olarak Sueda'yı da buna başlatmamız gerekiyor.
Sömürdüm ben.
Sen geçen gün bir tane film izledim demiştin bana.
Evet. Aşk arkadaştan öte.
Neydi o?
Arkadaşlıktan öte.
Onu izlemiş.
Aa, ben izledim onu.
Başlamış.
Bitirmedin mi?
Hayır ya, bitirdim, izledim.
He, iyi bari.
Aynen, onu izlemiş.
Şeyi de izle o zaman. Aşk Sarhoşu'nu.
Tamam.
O da çok güzel. Onun vibe'ını veren bir şey.
Evet. Tatil de izleyebiliriz.
Aa, ama o yılbaşı.
O yılbaşı.
O yılbaşı.
Arkadaşlar biz Game of Thrones izledik Sueda ablayla. Sueda abla çok seviyor zaten.
Evet.
Ben yeni bitirdim. Ama çok hızlı bitirdim.
Getirdim.
Yuttun desek daha doğru olabilir.
Çok hızlı oldu.
Buyurun.
Evet, aşırı hızlı bitirdim
<laughs>
Onu söyledim mi sana da getirdik diye?
gerçekten. Her şey birbirine karıştı.
Evet verdim.
Ama güzel.
En küçük kendim verdim.
Bu arada Game of Thrones'u bence ilk turda böyle sindire sindire anlamak çok zor. Hele ki bu kadar hızlı izlemişken.
Tuğba çok hızlı izledi ama.
Çok bir haftada falan bitirdim ben.
Evet, çok zor bir dizi.
8
Şaka gibi.
Çünkü çok fazla geniş bir oyuncu kadrosu var.
sezon diziyi.
Çok
Evet,
Evet.
geniş. Biri giriyor, biri çıkıyor.
çok fazla.
Kaç? 150
Haneler çok
Ve
karakter miydi?
fazla.
çok fazla, evet çok fazla hanedanlık vardı.
Evet. O yüzden zor bir dizi. Ben ikinci kere izliyorum ama biraz böyle zevk ala ala, canım istedikçe falan izliyorum ve çok güzel. Çok güzel.
Ben bir daha başlayacağım.
Ya başyapıt ya. Bence ötesi yok. Game of Thrones yani bu kadar.
Ben bir de Vikingleri merak ediyorum.
Çok güzel. Ben onu da izledim. Son sezonunu izlemedim.
Evet, ben de merak ediyorum. Annemler Vikingleri de çok seviyor.
Belli bir olaydan sonra sarmıyor. Ben şimdi olayı söylemeyeyim ama.
Biliyorum, annemler söyledi.
Evet.
Evet. Biri ölüyordu.
Ondan sonra sarmıyor.
Evet. Kimdi adı neydi ya?
Söyleme ya.
Söylemek ki anlamasınlar. Şu an izleyenleri herkes anladı zaten.
Annemler hep of ya of ya demişti öldüklerinde.
Neyse biz bir de Maxton Hall izledik buradaki herkes. Maxton Hall'u zaten bilmeyen kalmamıştır arkadaşlar. Çok güzel.
İzleyin.
Böyle patlayan ha bir de Samurai Turned Pretty.
İzlettirin.
Evet, onu da izledim.
Sonra ama o Maxton Hall bin basar.
Onu da bir yatıracağız masaya şimdi.
Conrad bu arada.
Bir dakika konuşacağız bunu, bir dakika.
Bir şey diyeceğim <laughs> abi. Şimdi Samurai Turned Pretty'de <laughs> ilk başta bence bilmiyorum Conrad'di.
Onu burada konuşmak istemiyorum. <laughs>
Ama Conrad de çok pislik yaptı Belly'ye.
Evet.
Ben onu açıklayacağım size sebebini. Ben de yaşadım.
Bilmiyorum.
Aynılarını yaşadım.
Hani bak şöminenin oradaki olaydan sonra ne bileyim birden bıraktı falan.
Aynen.
Onlar da çok itici. Bilmiyorum, ben hiç
Ben
Konrad'in tamam
Aralarında bilmiyorum ya.
Ama Jeremiah'la da olmamalı.
yanlışları da var, kabul ediyorum ama evet.
Evet, Jeremiah'la da olmamalı.
Onunla hiç uymuyorlar.
Bence ilk başta vardı ya Cameron.
Ya onu da sevmiyordu Tuğba. Hiç
Hayır be, Cam ne
Evet ama
sevmiyordu.
ya?
en olalı yani olabilir oydu.
Hayır, Conrad, Conrad.
Benim favori şeyim şey bu arada.
Conrad yakışıklı değil bu arada ya.
Kızın en yakın arkadaşıyla kızın abisi.
O kadar.
Saçmalama yakışıklı.
Bence o kadar yakışıklı değil.
Onlar da çok iyiydi.
O ne? Evet.
Onlar çok iyiydi.
Ben o kızı beğenmiyorum.
Çok iyiydi. Gelmeye başladı.
Poz ver. El sallayın. Arkadaşlar bot gezisi yaptık ve aşırı Tuğba sürdü.
Ben sürdüm.
Yani bayağı özlemişim botla gezmeyi. Sueda da çok hoşuna gitti. Sueda'nın da çok hoşuna gitti. Karetta karetta gördük. Gösterme yani çok büyük. Ben ilk defa bu kadar yakından gördüm. Bir de böyle hayır bu kadar yakından hiç hatırlamıyorum ben.
Geçen yıl görmüştük. Geçen yıl hep dipten gidiyordu. Bu sefer ara sıra kafasını çıkarttı.
Hep dipten bildiğiniz kafasını dışarı çıkart. Fotoğraflarını koyarım zaten size. Bir de sadece Eylül ayında böyle çiftleşme döneminde ısırma şey oluyormuş.
Yapıyor abi.
Bu aylarda ısırma gibi bir şansı yokmuş. Öyle haberiniz olsun. Tuğba! Aa ben beyaz göz kalemi sürmeyi unuttum. Evet, nasıl?
Ha öyle çekeceksin. Şu an YouTube'da mıyız?
Göcek nasıl? YouTube'dasın kanka.
Oğlum, <laughs> çok kızardım Yüzüm alev alıyor.
Evet. Nasıl? Beğendiniz mi geceyi? Ya Sueda'nın kırmızılığına bakar mısınız yani?
Evet ya. Ben de gerçekten.
Doğal allık olarak oldu.
Sabah beyazdı, şu an kırmızı. Yarın da siyah.
Hocam git doğal allık. Evet. Elif de öyle.
Lütfen progresifsin.
Tuğba şapka taktı. Kendimi de göstereyim. Bu arada Göcek'teyiz.
Ne bakayım.
Böyle.
Güzel olmuş bir şapka çıkartayım mı ya?
Çok güzel olmuş bence.
Güzel güzel.
Ünlü gibisin.
Bence de.
<laughs> Ben birazcık highlighter sürdüm sadece.
Bizim de influencer.
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Şimdi de kalktık. Arabaya doğru gidiyoruz. Eve gideceğiz. Cheesecake'imizi yiyeceğiz. Kahvemizi yapacağız ve film izleyeceğiz. İlk önce İntikam Kankam filmini izleyeceğiz. Ondan sonra sevdiğim tüm erkekleri izleriz diye düşündük. Çünkü biz ikisini de çok seviyoruz ve Sueda da ikisini de izlememiş.
Hepsini izlememiş olmamız. Ha sen izledin mi İntikam Kankamı?
Evet izledim tabii ki de.
Aa.
İzledi mi?
Evet ben izledim.
Ama.
Hayır Sueda izlemedi.
Ha.
Öyle şu an Göcek sokaklarında. <laughs> Niye seni koymayayım?
İstemiyorum. Kes orayı.
Hayır kesmeyeceğim. Tuğba'nın kaçışını gördünüz mü sizler?
Hayır.
Niye öyle bir şey?
Ne olursun kes ya.
Bir dönüş yaptı. Kesmeyeceğim, hayatta kesmem. <laughs> Ünlü bugün Tuğba şapka falan taktı yani.
Evet ya, bir tek güneş gözlüğü eksik.
Saat bu arada 9, 9.30 gibi falan evde oluruz büyük ihtimal ve
Aha geldi.
Bak şimdi koyabilirsin.
bugün çok sıcak arkadaşlar. Aşırı sıcak yani. Bildiğiniz ter akıtıyorum full.
Cidden ne değişti bir anda?
<laughs> Ben de anlamadım ya.
O an modumda değildim.
Gün nasıldı?
Çok
Günümüz?
Çok güzeldi.
güzeldi.
Evet.
Gayet güzeldi.
Aşırı güzeldi.
Evet arkadaşlar, biz eve giriş yaptık ve şu anda televizyondan sevdiğim tüm erkeklerin birinci filmini açacağız.
Çünkü 8000 kere izlemedik.
Burada da cheesecake ve kahvemiz var. Bu şekilde. Arkadaşlar, YouTube videomuzu burada kapatıyoruz. 2 günlük vlog. Bugün 3. gün. Biz de böyle kruvasancıya kahvaltıya geldik. Görüşürüz deyin.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Evet, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Nasıl?